Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi ülkemizi yapıp diğer dünyaya alma oyununu devamını çekiyorum uzun uzun zaman sonra. Biz Türkiye'yiz. Tamam. Tamam mı? Şimdi single play. Very hard olmasın. Hard olsun. Tamam. Map'ler. İslam değil. Bir Avrupa. Yok, bir dakika. Dünya haritası olsun. Tamam. Başladık. Like atıp abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Hop. Şuraya Ankara'ya kuralım biz birliğimizi. Hop. Şuna bir saldıralım. Şuradan şöyle 50 asker. Yok. 182 asker. Saldır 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 saldır. Saldır. Dişim ağrıyor bu arada konuşunca. Çok konuşmamaya çalışacağım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Şöyle biraz ortalara, yani şuralara alalım. Şuraya bir gemi yollayalım kardeşim. Tamam. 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 Seni bir öldürelim kardeşim. Tamam. Boom. Şöyle biraz ortalarda asker gönderelim. Şunları alalım. Adaları falan alalım. Lazım oluyor adalar falan. Böyle yıkılınca devlet falan. Go go go. Tamam. Şu adaların hepsini al. Çabuk al. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Last hop. Sen bittin oğlum. Sen biraz şöyle fazla askerle. Hocam ne oluyor hocam? Asker, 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 asker. Al işte. Ama daha yıkılmadı. Adalarımız var. Tamam. Ben şöyle enerji biraz dost ya da yok. Direkt oyundan çıkayım. Bir dakika. Oyundan nereden çıkılıyor? Beni yıksın biri. Ben buradayım. Bu kenarlardan alıyorum. <laughs> Hard olmak işte kötü.
Yok yok. Bir dakika, ben şuradan şuraya gemi atacağım da. Yok. Ben bu oyundan nasıl çıkacağım? Aha. Yoksa comeback mi? Yok. Yok, ölüm saldırısı Allah. Aa, yok. Go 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 go. Tamam, şuraya bir gemi gönder. Şuraya da bir gemi gönder. Gönder. Tamam.
Bilgisayarda işte şey, benim bilgisayarımın kablosu.
Haydi haydi.
Laptopun kablosunda o bir oynatırsa pat diye bilgisayar kapanıyor.
Beni yer misiniz ne olur? Ben şu an Kıbrıs'tayım. Kıbrıs.
Hayır hayır, benim bilgisayarımda Bluetooth vardı.
Kıbrıs'tayım ben şu an.
Şey, burada Bluetooth'u Şeylerde bakıyorum.
Oraya değil.
Bulamadım. Çok ilginç.
Şöyle ortaları alalım.
Bilgisayardan
Şuradan şöyle, tamam. Parça parça almalıyım ki. Parça parça almalıyım ki şey. Oraya değil. Yanlış yer. Şuraya gemi gönderdim. Beni almayın ne olur abiler. Beni almayın abiler. Ben şuradan ufak ufak ada kazanıyorum. Yani top. Allah! Kim geldi? Kingdom'du Buta But. Şuraya bir gönderelim biraz asker. Tamam. Saldır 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 saldır. Allah Allah. Biri beni öldürebilir mi? Of. Videoya başlayalı daha bir dakika olmadı. 5 dakika saymış o şey. 3, 4, 5, kaç tane ülke kaldı? 7, 8 tane ülke kaldı. Şuraya gemi Aa, burada beleş ada var, güzel. Nereden gemi gidiyor ada? Oradan gidiyor. Güzel, güzel, güzel. O adaları kapmamız lazım. Bir de o da yani normal büyük boyutunda gibi bir şey. Yukarı, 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 tamam. Şöyle ortaları alırım. Tamam. Barda artık bizim.
Hı. Hı. Boş adamımız varmış. Tamam. Aha bir tane <laughs> ülke, bir tane ülke tokatladım yanlışlıkla. Şöyle yapayım. Aman pardon, gemi.
Olmazsa yüzüne söyledim ama yazık olmaz şey değil. Yani ben
Şöyle 227 lira bir tane gemi. Toprak alamıyoruz. Bu ne ya?
Dedim ki ya bak bir yerinize bana demediniz ki bu kadar yakınız dedim. Ya Sevda yapılacak bir şey var mı?
Ben şuraya attım var valla. Attım, gel bakalım. Allah. Ya hay ben bu güncellemenin devam.
Şeyden anlamam yani yapacağın işlerden anlamam diyor.
Lesteri Hodges kas kas niye kalkacağız Tailings.
Ama şimdi kızcağız da haklı.
Barış evet. Ben kaybettim. Zorluğu normal zorluğu alacağım. Nereden çıkılıyor? Heh. Oynamaya oynamaya unutmuşuz. Boom boom multiplayer yok. Şimdi normal zorluk. Bir player yaşasın. Yes. At bir dakika. <laughs> Ben bu arada neredeyim? Oo, Rusya'nın oraya kurmuşum birliği. Bir dakika dur dur. Ben şuraya bir durun, ben bir şu dünyaya ele geç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu barışa basmam yeterliymiş. Tamam. Quit game. Single play. Şimdi U değil 27 1 213 başla. Tamam, ben şimdi Ankara'ma başkentte yaşıyoruz. Biz bir el tamam. Boom. Şöyle bir orta değil bir şu ha. Devam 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 devam. Devam. Devam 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 devam. Haydi haydi. Senin yanında olsam var ya. Senin var. Bum bum bum. Bum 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 bum. Uf. Öl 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 öl. Tamam, bu öldü. Tamam öldü. Tamam. Bu. Adaları alırken şunları yavaş yavaş koyalım. Yani şuradan, şuradan, şuradan ve sonra da Adı almaya doyamıyorum. Tamam. Öl bakalım. Uf, ben mi de şey yapmışım. Of, ne mi? Kralı ben değil miyim? Kimin krallığı mı Allah bakayım. Bum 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 bum. Şuraya da bir gemi gönderelim. Kim kral? Göremiyorum ki. Biz 9.'uyuz. Aa, en azı unutmuşum bunu. Tamam, bunu aldık. Aldık sanırım. Aldık aldık. Aldık aldık aldık. Alamamışız. Tamam. Şuraya bir saldıralım aga. Aldık bunu. Buraya aldık. Şimdi şura zorlu. Şuraya bir almaya çalışalım. Bu gorayı aldık. Ha, kral olmuşuz gene. Misak Turan Birliği'nin hayal ettiği şey. Ne bilmiyorum. Bir dakika, tamam. Şurayı bir tamam al. Şu Ukrayna'nın adasını da. Bu kim? Hatta ne yazıyor ya? Ha, hayır. Harry Potter okumayı unuttum birden. Uf, şuraya saldıralım. Gemi. Tamam. Şuraları falan alalım. Her ihtimale karşı. Alamıyorum. Şuraya alınca gelir. 3, 2, 1, 0. Tamam, geldi. Tamam. Vur, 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 vur. Bum bum çipi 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 çipi. Şurada bir ölüm saldırısı yapacağım. Ya hak. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ben sırlanmışım. Ben de o hocam. Tamam, o gitti de.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Senin bana saldırdığını gördüm. Saldırdığını gördüm. Sen neden bana saldırıyorsun? Şimdi öleceksin. Her yerden saldırı. Durun bir popülasyonu mu alsın? Biraz insan yaratalım ya. Ha, askeri olsun. Askerim olsun biraz. He işte ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Abi bir dakika, şuraya gemi gönder. Şuraya bir ölüm saldırısı. Ben ya hak diye basıyorum. Sen de bir git. Bunda da kaybettik. Bu ne ya? Siz şurada birbirinizi yesenize. Bağlandınız zaten. Burada bir tane küçük ülke kalmış. Of. Hak. Şimdi geldik zorları. Zor. Zor. Zor demedim. Zor dediği yere. Ah, sadece adalar kaldı. Buradan da geri çıkamayacağımızı düşünüyorum. Aha bir dakika. Şu adaya gemi gönder. En yakın ada nereye gemi gönderebiliyorum? Ha, şuraya gönderebiliyorum. Gönder bakalım. Burada şu adaya Malezya yok. Tayland'a alsak var ya. Eskiden oynadığımda burada Türkiye yazardı. Şimdi ne kadar ha dur. Türkiye yazıyor da şimdi ne kadar insanın olduğunu da yazıyor, tamam. Bum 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 çipi çipi çapa çapa tapa tipi tapa tapa mayda bir de bir de bir bum. Barış yapmak istemiyorum aga. Ben comeback atacağım diyorum aga. Adamın 8 milyon gücü olmuş askeri. Tamam, aldık artık şu adayı. Aldık. Tamam gel. Tamam. Hayır dedim. Hayır. Biraz askerim olsun. Kasıp geliyorum askerimi. Adayı şu birinci olan aldı. Ama biraz asker kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben savaştan çekiliyorum artık. Son bir oyun daha sonra videoyu bitiriyorum. Defeat.
Oyundan çık. Bu sefer şöyle normal o. Custom ne? Aa, bir dakika. Arkadaş. Devam ediyoruz. Şarj bitiyor. Bir dakika. Arkadaşlar ben kaydı açmayı unutmuşum. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ama devam ediyoruz. Yani bir tane dinozorların yaşadığı zamandaki haritadan devam ediyoruz. Ben boşuna konuşmuşum orada, kayıttan her şey tamam. Artık yani video kapatamam. Video 15 dakika olmuş yani. Bu son oyunum, sonra videoyu bitiriyorum. 3 milyon askerim olduğu için bütün ülkelere saldırıyorum. Sovyet Union sıkıntılı ama şuraya alalım. Yok, oraya almayalım. Şuraya alalım. Tamam. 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 Var ya, dakikada kaç kilo alıyorum acaba saniyede? Saldır. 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 Oyun bitti aga. Ve winner chicken dinner. Aa, bir dakika. Tamam. Winner chicken dinner. Arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve zilleri açın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.